Sürekli kalite Erişyem'in sunduğu Doğadan Sofraya devam ediyor.
Değerli izleyenler, hobi bahçeyi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi sebze fidelerinin yetiştirildiği sera var. Şimdi dilerseniz beraberce oraya girelim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Abi nasılsın?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk Necat abi.
İyiyiz.
Ne yapıyorsun abi burada?
Ne yapıyorum?
Sen.
Ee, bunlar kahvaltılık. Çeri domatesimiz.
Bizi hatırladın. İki hafta önce sendeydik.
Evet. Evet, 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 evet.
Şimdi demin e, bir izleyicimiz orada hobi bahçe yaparken, bahçesinde uğraşırken burayı gösterdi. Fideleri biz oradan alıyoruz dedi. Ben bu domatesleri kopardım. Fideleri oradan alıyoruz dedi. Orada Necat Bey var deyince ben anlamadım tabii o anda. Sonradan şimdi gördüm. Necat abiyle biz e, geçtiğimiz haftalarda beraber Ayazma bahçesinde, kendi bahçesinde program yapmıştık. Çok keyifli bir programdı. Oradan da böyle güzel sebzeler, erikler almıştık.
Evet, e, size tekrar hoş geldiniz, sana ve ekibine, Tarım Türk T V'ye. Burada teşekkürlerimi ve izleyicilerine. Buradan teşekkürlerimi gönderiyorum.
Biz de çok teşekkür, biz de çok teşekkür ederiz. Burada abim şimdi burada ne yapıyorsun sen?
Ee, burada ne yapıyorum? Ee, şimdi benim on on iki yıl ben doğal sebzeyle, doğal sebzelerle uğraştığım için doğal sebze yetiştirdim. Arnavutköy e, ilçemizde bu doğal sebzeciliği yapıyordum. Şimdi oradan tanıdık. Böyle duydum ki e, Arnavutköy Belediye'miz hobi bahçesi yapıyor. Ben de geldim kendilerine müracaat ettim. Dedim ki benim belgem var, doğal belgem var. Doğal sebze, doğal fide ve sebze yetiştiriyorum. Müracaat ettim. E, işbaşı yaptım burada. Şu anda e, doğal fide yetiştirip e, iki yüz tane bahçemizde e, bu fidelerimizi bahçelerimizde ektiriyoruz.
Bahçe sahipleri buradan gelip sizden alıyor.
Evet. Yetiştirilmiş olduğum doğal yerli fideleri bizden alıp bahçelerine ekiyorlar. Bahçelerde de biz onlara uygulamada yardımcı oluyoruz. Uygulamada gelip bize tanışıyorlar. İşte domates nasıl ekilir? Domates nasıl e, çapası yapılır? Sulaması nasıl yapılır? E, o aşamada yardımcı oluyorum.
Necat Bey, şimdi buraya gelenler burada da isimlerini görüyorlar. Doğal fide, tatlı charleston, sarı kıl sivri biber, tatlı kıl sivri biber. İ- İlerlediğimiz zaman domates fidesi, yeşil sivri,
Domates fidemiz, acı kıl sivri kahvaltılık, dolma biberimiz, patlıcanımız, E, o şekilde.
kahvaltılık. Lahana da mı var orada? Lahana da var.
E, lahana, karnabahar ve brokoli fideleri, pırasa onları yetiştiriyor. Şimdi onlar sonbahardan ekiliyor.
Siz burada fideleri yetiştirdikten sonra buraya gelen, hobi bahçeye gelenler hangi ürünü ekeceklerse, tarzları ne yöndeyse ona göre sizden fideleri alıyorlar ve bahçelerine ekiyorlar.
Evet. Etiketlere bakıp, etiketlere baktıktan sonra karar verip bahçelerine ekiyorlar efendim.
Evet, çok güzel bir uygulama.
Bir de burada örnek olarak e, haz, şey, hazırlık yaptım ben. Yer kendim yaptım uygulama olarak. E, patlıcan ektim, işte biber çeşitleri ektim.
Patlıcan mı ektin abi buraya?
Çapası, sulaması, şimdi çapalasını ben yaptım. Sulama kanallarını yaptım. E, salma sulama bu şekil. Bir de damlama yönü vardı. Damlama yönü zaten yukarıda e, izah ettiniz.
Yukarıda gördük.
Salma sulama e, bu şekil çapasını son hali yapmışız. E, yemeğe geldi şu an.
Evet.
Köy biberimiz var.
Köy biberi de olmuş maşallah.
Ay, evet, köy biberimiz şurada.
Alalım.
Şöyle güzel köy biberi. Şurada.
Böyle olmuş bu da.
Bu da acı biber.
Acı biber, bunu da alalım.
Urfalılar, Urfalılar duysun bunu. Urfalılar güzel sever acıyı.
Urfa'da. Tamam. Biberleri de kopardık. Bunları şimdi salatanın içine koyarız.
Aynen öyle.
Peki abi, çok teşekkür ediyoruz.
Akşam, akşam iftarı bekleyeceğiz.
Kolay gelsin sana.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Yine görüşürüz. Sağ ol.
Tarım T V ve izle bütün izleyicilerimize, Türkiye'deki bütün izleyicilerimize sonsuz teşekkürler efendim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere abi.
Sağ olun, bay bay.
Evet değerli izleyenler, Doğadan Sofraya programını burada noktalıyoruz. Türkiye'nin en büyük hobi bahçesindeydik. Arnavutköy Belediyesi'nin Bostan Gülistan Hobi Bahçesi'ndeydik. Alacaklarımızı, mısırımızı, közleme için patlıcanımızı aldık. Domatesleri de aldık. Burada akşam yemeğini artık hazırlayacağız. Şimdi siz oruçlu olabilirsiniz. O yüzden görün istemiyorum. Siz görmeyin ama biz burada artık dostlarla, Emre'nin katılımıyla bu işi, mangal kısmını yapacağız. Haftaya Doğadan Sofraya programında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Sürekli kalite Erişyem doğadan sofrayı sundu.